Hadi buyurun. En fazla 2 aylık. Minik bir bebek. Çok ağlıyor, çok. Korsan dur babacığım ya. Korkutma onu. Korsan. Dur babacığım, korkutma. Hadi biz gideceğiz Korsan. Sen burada yat, tamam bebeciğim. Kim bu? Neyse, burada benim geçen sene hazırladığım bir köpek kulübesi vardı. İçine biraz karton koydum. Buraya gelir yatar. Neyse ki bu akşam şimdilik yağmur yok. Öbür kediye tekrar gideyim, mama vereyim. Büyük kediler fırsat vermedi. Öğütebiliyor musun babacığım? Öğütebiliyor musun? Tamam, tamam, tamam babacığım. Çok açsın sen, biliyorum. Tamam, sen gel benim kapıma, ben seni besleyeceğim. Kardeşsiniz siz, belli. Siz kardeşsiniz. Tamam, kalın orada. İnme aşağı. Allah'ım ya Rabbim ya. Yuvanız da var, tamam. Heh, kalın orada. Anneniz sizi kurtarır oradan. <laughs> Salaklar. Ne babam, ne şapalaklık, şapalak, ısırdın beni. Isırdın beni, tırmaladın beni, şapalak. Ben şimdi size ıslak mama getireceğim, papi maması getireceğim. Tamam benim bebeğim. Bekle. Beğenmedi, bu yerini beğenmedi. Hadi kay aşağı. Hop aşağı. Hop. Hadi bakalım, bak orada yuva var. Evet, yılın görüntüsü. Bu anne galiba. Koklamaya çalışıyor. Salak, baksana çocuklarına sen. Geri zekalı. Şşt, alo.